Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni serimize hoş geldiniz. Bu serimizde Süper Lig'e damga vuran oyuncuları şu anda hangi takımda ne performans veriyor onları inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce 1000 abone olan hedefimizin yarısını yapmış bulunmaktayız. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. O halde hemen videomuza geçelim. Birinci oyuncumuz Ennervalencia. Fenerbahçe formasıyla 116 maça çıkan Ennervalencia 59 gol 17 asistlik performansta bulunmuştu. Bu sezon ise Pachuca forması giyen Ennervalencia çıktığı 8 maçta 3 gol atma başarısı gösterdi. İkinci oyuncumuz Ciro Immobile. Beşiktaş formasıyla 41 maça çıkan Immobile 19 gol 4 asistlik performans katkısında bulunmuştu. Bu sezon ise Bologna'ya transfer olan Immobile bir maça çıkıp skor katkısı üretememiştir. Üçüncü oyuncumuz Edin Dzeko. Fenerbahçe formasıyla 99 maça çıkan Dzeko 46 gol 18 asistlik performansta bulunmuştu. Bu sezon ise Fiorentina'da forma giyen Dzeko çıktığı 13 maçta 2 gol atma başarısı göstermiştir. Dördüncü oyuncumuz Simon Banza. Trabzonspor formasıyla 37 maça çıkan Banza 22 gol 7 asistlik performans katkısında bulunmuştu. Bu sezon ise Al Jazeera forması giyen Banza çıktığı 3 maçta 1 gol atma başarısı gösterdi. Beşinci oyuncumuz Romulo. Göztepe formasıyla 46 maça çıkan Romulo 22 gol 13 asistlik performans katkısında bulunmuştu. Burada sergilediği performanstan sonra Leipzig'in takibine alınan oyuncu 20 milyon euro bedelle Leipzig'in yolunu tuttu. Bu sezon ise Leipzig formasıyla lige iyi başlayan Romulo çıktığı 11 maçta 4 gol 3 asistlik performansta bulundu. 6. oyuncumuz Krzysztof Piatek. Başakşehir formasıyla 84 maça çıkan Piatek 48 gol 6 asistlik performans katkısında bulunmuştu. Başakşehir formasıyla hem ligde olsun hem Avrupa kupalarında olsun attığı gollerle dikkatini üzerine çeken Piatek, geçen yaz döneminde 10 milyon euro bedelle Al Duhail SC formasını giydi. Bu sezonda ligde iyi başlayan Piatek 14 maçta 9 gol 1 asistlik performansta bulundu. 7. oyuncumuz Rey Manaj. Sivasspor formasıyla 63 maça çıkan Manaj 34 gol 8 asistlik performansta bulunmuştu. Gösterdiği bu performanstan dolayı birçok Süper Lig kulübünün dikkatini çeken Rey Manaj bu görüşmelerin sonucunda olumlu bir sonuca varamamıştır. Bundan sonra ise Sharjah FC'den 2 milyon euroluk teklif gelmiştir. Bu teklifi kabul eden Sivasspor 2 milyon euro bedelle transferine onay vermiştir. Bu sezon ise Sharjah FC ile 13 maça çıkan Manaj 5 gol atma başarısı gösterdi. 8. oyuncumuz Adam Buksa. Antalyaspor formasıyla 35 maça çıkan Adam Buksa 16 gol 2 asistlik performansta bulunmuştu. Bu sezon ise Udinese forması giyen Buksa çıktığı 14 maçta 3 gol atma başarısı gösterdi.
9. oyuncumuz Haji Wright. Antalyaspor formasıyla 64 maça çıkan Wright, 31 gol 5 asistlik performansta bulunmuştu. Antalyaspor'da gösterdiği performanstan sonra Coventry City'nin dikkatini çeken oyuncu 9 milyon euro bedelle Coventry City'nin yolunu tuttu. Bu sezonda lige iyi başlayan Haji Wright çıktığı 16 maçta 9 gol 2 asistlik performansta bulundu. 10. oyuncumuz Joao Figueiredo. Başakşehir formasıyla 102 maça çıkan Figueiredo 24 gol 4 asistlik performansta bulunmuştu. Bu sezon ise Johor DG forması giyen Figueiredo çıktığı 10 maçta 10 gol atıp 2 asistlik performansta bulundu. Bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu seriyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.